Herkese merhaba. Asit baz dengesiyle bugün yine karşınızdayım. Ee, asit baz dengesinden önce yine denge videosunu bir kere daha izlerseniz daha iyi pekiştirmiş olursunuz. Dengeyi üzerine bir de asit baz dengesini anlatacağız çünkü dengede herhangi bir sıkıntı kalmaması gerekiyor ki bunu da iyice anlayabilelim. Şimdi yeni bir tanım Arrhenius asit baz e, tanımı olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım ne diyormuş bu tanımda? Yani biz daha önce asit ve bazları tanımlarken asit dediğimizde sulu çözeltilerine hidrojen ya da hidronyum iyonu veren maddeler, baz dediğimizde de hidroksit iyonu veren maddeler olarak tanımlamıştık. O zaman bu tanım bize Arrhenius asit baz tanımı olarak karşımıza çıkıyor. Yani bir bileşiğin yapısında hidrojen veya hidroksit bulunması ve suda çözünmesi asit ya da baz olduğunu kanıtlamaz. Burası çok önemli. E, çünkü her zaman formülüne baktığımızda içerisinde O H bulunabilir, değil mi? Yani her zaman içerisinde hidrojen ya da O H iyonu bulunan maddelerin asit ya da baz olduğunu söyleyemeyiz. Mesela en güzel örneği alkoller. Alkollerin yapısında hidroksit O H var fakat oradaki O H suya atıldığında iyonlaşamıyor. İyonlaşamadığı için bazik özellikte değil. O yüzden zaten alkol oluyorlar. O yüzden bir maddenin formülüne bakarak yapısında hidrojen var ya da hidroksit var, bu asittir, bazdır şeklinde yorum yapamıyoruz. Ne diyoruz o zaman? Sulu çözeltilerinde, yani suda çözündüğünde bu iyonların derişimini değiştiriyorsa asit baz özelliği gösterebilir. Şimdi bu tanıma göre baktığımızda hidroklorik asit var, sülfürik asit var, hidrojen siyanür var. Bunlardan hidroklorik asit hidrojen artı klor eksi, sülfürik asit yine iki H artı S O dört eksi. Şimdi burada bir yıldızlarsak bu tek tek iyonlaşıyor aslında. Önce bir tane hidrojen iyonu veriyor, daha sonra tekrar hidrojen iyonu veriyor ve son hali buna dönüşüyor. Ama ben her iki denklemi birleştirerek bu şekilde gösterdim. E, fakat buraya geldiğimizde hidrojen siyanürde çift ok olduğunu görüyoruz. Biz tek yönlü tepkime olmadığı zaman, yani çift yönlü tepkime olduğu zaman bunlara ne diyorduk? Denge tepkimeleri diyorduk, değil mi? Şimdi burada da bir dengenin olduğunu anlıyoruz ama e, ilerleyen e, saatlerde bunu e, daha net göreceğiz, hesaplamalarını yapacağız. Gelelim baz kısmına. Sodyum hidroksit var, kalsiyum hidroksit ve gümüş hidroksit var. Bunlardan zaten ben sodyum hidroksit ve kalsiyum hidroksitin daha kuvvetli olduğunu bildiğim için, yüzde yüze yakın iyonlaştığını bildiğim için bunları yine tek yönlü okla gösteriyorum. Fakat gümüş hidroksite baktığımızda çift yönlü ok var. Yani buradan da anladığımız şey E, bunun zayıf bir baz olduğu ve denge tepkimesi gösterdiği. Şimdi gelelim diğer bir tanımımız olan e, Brønsted Lowry asit baz tanımına. Bir kimyasal tepkimede hidrojen iyonu veren madde asit, hidrojen iyonunu alan madde de bazdır diyebiliriz. Yani çözeltisine hidrojen iyonu proton veren maddelere asit diyoruz. O zaman çözeltiden proton alan maddelere de baz diyebiliriz. E, bu tanıma bağlı olarak bir asitle onun hidrojen kaybetmiş hali olan bazına konjüge asit baz çifti ya da eşlenik asit baz çifti diyoruz. E, biraz sonra bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi iki tane notumuz var. Hemen buna bir bakalım. Sudaki hidrojen iyon derişimini artıran maddelere asit, hidrojen iyon derişimini azaltan maddeleri de baz olarak tanımlayabilirim. Neden? Sudaki hidrojen iyonunu artırıyorsa, yani ne demiştik? Çözeltisine proton veren madde asit demiştik. O zaman hidrojen derişiminin artması gerekiyor ki asit olsun. E, çözeltiden hidrojen alıyorsa hidrojen derişimini azaltan maddeyi de baz olarak tanımlayabilirim. Aralarında hidrojen iyonu kadar fark olan asit baz çiftlerine konjüge asit baz çifti de diyebiliriz. Bu da farklı bir tanım. Ya da ne demiştik? Ee, bir asitle onun hidrojen kaybetmiş hali birbirinin konjüge asit baz çiftidir diyebiliriz. Hemen tanımdan e, burada görelim. Şimdi hidrojen florür suyla tepkimeye girmiş, hidronyum iyonu ve flor iyonu açığa çıkarmış. Şöyle bir baktığımızda burada hidrojen florürün zaten biz e, asit olduğunu biliyoruz. O yüzden buradan başlarım. Bu asit bir. bir dedik çünkü e, çiftler çıkacak ya buradan. Bunun konjüge bazı hangisidir? Ne demişti konjüge bazı için? Aralarında hidrojen iyonu kadar fark bulunan. O zaman bir hidrojen iyonu fark bulunan kim var burada? Hidrojeni gitmiş değil mi? Flor var. O zaman asit bir, baz bir birbirinin konjüge asit baz çifti oldu. Şimdi asitle asit tepkimeye girmeyeceği için burada su baz olarak davranıyor. O zaman bu bazsa bunun hidrojen kadar farklısı da onun konjüge asitidir diyebiliriz. Yani buradan iki çift konjüge asit baz çıkıyor. Bunlar asit bir baz bir bir çift, diğeri de asit iki baz iki diğer çiftimiz. Peki şimdi burada su baz oldu. Bir diğer örneğe bakalım. Amonyak var. Amonyağın baz olduğunu biliyoruz zaten. O zaman su burada amonyakla tepkimeye girdiğinde asit gibi davranıyor. Yani burada baz gibi davranan su baz karşısında da asit gibi davranıyor. Buna dikkat edelim. O yüzden herhangi bir tepkimede sudan başlayamayız. Mutlaka diğer kimyasallardan başlayacağız ki bu asit baz çiftini bulabilelim.
Şimdi ne dedik burada? Amonyak baz. O zaman bunun bir hidrojen farklısı kim var? Bir hidrojen kazanmış hali amonyum iyonu var. Amonyum iyonu onun konjüge asiti oluyor. O zaman su burada baza karşı asit gibi davrandığına göre onun konjüge bazı da hidroksit iyonu oluyor. Birazcık pratik yapıldığında aslında bunları e, bulmak çok da zor değil. Birkaç örnek daha yaparsanız daha e, iyi olur sizin için. E, ve yavaş yavaş ilerleyelim. Şimdi asit baz kuvvetine geçeceğiz ama asit baz kuvvetine geçmeden önce genel olarak bir asitlerin ve bazların özelliklerinden bahsedelim. E, T Y T konularından birisi asit bazlar. Orada da tabii ayrıntıyla e, tahlil edebilirsiniz konuyu ama burada da yine üzerinden geçebiliriz. Asitlerin özellikleriyle başlarsam e, bir kere hidrojen iyon derişimi hidroksit iyon derişiminden daha büyük olur asit e, çözeltilerinde. Tatları ekşidir asitlerin e, ve sulu çözeltileri iyonlaştıkları için elektrik akımını iletirler. Örnek olarak ne verebiliriz? İşte sirke, domates, limon, portakal, yoğurt, bunlar hep asit örnekleri olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi bir de indikatörlerle de, renk değişimleri var. Hatırlarsanız turnusol kağıdını maviden kırmızıya çevirenler asitlerdi. En çok kullanılan indikatörlerden biri de fenolftalein, karşımıza yine çıkar sorularda. Ve fenolftaleinin rengini değiştirmiyordu asitler, rengi aynen kalıyordu. E, Asitler için suda iyonlaşarak çözünürler demiştik. Az önce de bahsettik, tepkimesinde göstermiştik. Ve eğer ki hidrojenden daha aktif olan metallerle tepkimeye giriyorlarsa tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarıyorlardı, değil mi? Ee, karbonatlı çözeltiler vardı, içerisinde karbonat iyonu içeren bileşikler bunlara etki ediyorlardı ve karbondioksit açığa çıkarıyorlardı. Bazlarla nötralleşme tepkimesi verdiklerinde tuz ve su açığa çıkarırlar. Ee, şimdi metalleri kendi aralarında gruplara ayırmıştık. Aktif metaller, amfoter metaller, e, yarı aktif ve e, soy metaller, yani tam, daha doğrusu yarı soy metaller ve tam soy metaller diyebiliriz. Şimdi tam soy metal dediğimiz altın, platin, paladyum var. Bunlar e, asitlerle tepkimeye girmiyorlardı. Yarı soy metaller kimlerdi? İşte bakır, e, gümüş ve civa vardı. Bunlar da oksijensiz asitlerle tepkimeye girmiyorlardı. Sadece sülfürik asit ve nitrik asit gibi e, içerisinde oksijen bulunan asitlerle tepkime veriyorlardı. Sülfürik asitle tepkimeye verdiğinde S O iki, e, nitrik asitle tepkimeye verdiklerinde de N O ya da N O iki gazları açığa çıkıyordu. Gelelim birazcık da bazların özelliklerine.
Bu sefer de hidroksit iyon derişimi hidrojen iyon derişiminden daha büyük olmalı. E, tatları acı. Örnek olarak e, sabun, deterjan, kabartma tozu verebiliriz bazik özellikte. Elde kayganlık hissi veriyorlar sabun demişken. E, oradan aklımızda kalabilir. Sulu çözeltileri yine iyonlaştıkları için elektrik akımını iletir. Yine e, ayraçlardan bahsedersek e, burada kırmızı turnusol kağıdını bu sefer mavi renge çeviriyorlar. Fenolftaleinin rengini de pembeye çeviriyor bazılar. Suda iyonlaşarak çözünürler dedik onlar için de. E, metallerle tepkimelerinde de sadece amfoter metaller. E, amfoter metaller için e, bir şey vardı, kodlamamız vardı değil mi? Zengin Pablo cariyesine beyaz sandık aldı. E, bu kodlamadan yola çıkarak amfoter metallerin hangi metaller olduğunu aklımızda tutabiliriz. Bunlarla bazlar tepkimeye girdiğinde tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarıyorlar. Asitlerle de tepkimeye girdiğinde yine nötralleşme tepkimesine tuz ve su açığa çıkarıyorlar e, bazlar. Şimdi gelelim asit ve bazların kuvvetine. Kuvvetli asit ve bazlar suda büyük oranda iyonlaşabilir. Yani bu ne demek? Hemen hemen yüzde yüze yakın iyonlaşabiliyorlar. Kuvvetli asitlerin metallerle tepkimeleri hızlı gerçekleşirken zayıf asitlerin metallerle tepkimeye girmeleri, etkileşimleri daha yavaştır. Asitlerin kuvvetine bakalım. Şimdi halojen asitler var. Halojenler hangi gruptu? yedi A grubuydu değil mi? E, flor, klor, brom, iyot şeklinde yukarıdan aşağıya doğru iniyor. Şimdi o zaman en aşağıdan başlarsak en kuvvetli asit, yani ne diyebiliriz? yedi A grubunda yukarıdan aşağıya doğru indikçe hidrojenle birleşimi sonucunda oluşan asitlerin kuvvetliliği artar. En kuvvetli burada hidrojen iyodür, sonra hidrojen bromür, hidrojen klorür ve en zayıf da hidrojen florür. Neden dersek, sebebi hidrojen ve flor arasındaki elektronegatiflik farkının fazla olması. Yani burada asitin daha zayıf asit olmasına sebep oluyor. Bir asit ne kadar kuvvetliyse konjüge bazı da o kadar zayıftır. O zaman tam tersini düşünelim. Bunun konjüge bazı ne olacak? İyot olacak değil mi? Burada brom, klor ve flor. Konjüge bazı dediğimizde bir hidrojen eksik halini düşünüyoruz. Konjüge asiti dediğimizde de bir hidrojen fazla halini düşünüyorduk. Gelelim oksoasitlere. Şimdi oksoasitlerin asitlik kuvvetine baktığımızda merkez atomun yükseltgenme basamağı arttıkça asitlik kuvveti artar. O zaman Örneklere bakalım burada. Şimdi burada tek oksijen var. Burada dört tane oksijen var. Yani dört oksijen ne demek? Oksijenin bir tanesi eksi iki değerlikli, değil mi? Şimdi burada merkez atom dediğimiz şey klor. Ee, eksi iki değerlikli dört ile çarptığımızda burada oksijen eksi sekiz değerlikli oldu. Buraya geldim, hidrojen artı bir, eksi sekiz artı bir, bunu nötrleştirmek için demek ki klor burada artı yedi değerli kalıyor. Yani alabileceği maksimum değerliği almış. O zaman yükseltgenme basamağı ne kadar büyükse o kadar asit kuvvetli demiştik. Yani burada klor artı yedi değerlikli olduğu için en kuvvetli. Gelelim en sona. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. O zaman klor burada ne olacak? Artı bir değerlikli olacak. Bu durumda artı birden artı yediye kadar baktığımızda şu arada ya da kolayca şöyle diyebiliriz. Oksijen sayısı arttıkça merkez atomun e, yükseltgenme basamağını da artıracağı için burada daha e, kuvvetli asit olmuş oluyor oksijen sayısı fazla olduğunda. Tabii konjüge bazlarına baktığımızda yine aynı şekilde tam tersi şeklinde çıkacaktır. Ee, organik asitlerdeki asitlik değerlerini kontrol ettiğimizde organik asit ne demek? Tabii organik konusunda bunu ayrıntılı şekilde anlatacağız ama genel anlamda bilmemiz gereken şey burada sonunda C O O H kökü, yani karboksil kökü içeren asitler diyebiliriz. Zaten karboksilik asit diyoruz organik asitlere de. E, bu moleküldeki karboksil sayısı arttıkça asitlik kuvveti de artar. Eğer karboksil sayısı aynı kaldıysa e, bu sefer baştaki kısım, yani e, bu alkil gruplar, tabii bunları yine organikte ayrıca anlatacağız ama burada bir tek hidrojen var. Burada e, C H üç var değil mi? Metil grup var. Burada etil grup, bakın karbon sayısı. Burada hiç karbon yokken burada bir karbon, iki karbon gitgide artıyor. E, arttıkça da asitliğin e, kuvveti azalacak. Gelelim bazların kuvvetine. E, metal hidroksit de diyebiliriz bazılar için, değil mi? Yani bir metale bağlı hidroksit grubu içeren bileşiklere baz olarak tanımlarsak metalin çapı büyüdükçe bazlık kuvveti de artacaktır. Çap nasıl büyüyordu? Periyodik tabloyu düşünelim. Şimdi çapın büyümesi ya soldan sağa doğru muydu yoksa sağdan sola doğru muydu? Hemen kardan adamı düşünüyorum. Çap dediğimde aklıma kardan adam gelecek. Kardan adam nasıl gövdesi? Kafa küçük, gövdeye doğru büyüyor. O zaman bir grupta yukarıdan aşağıya doğru indikçe çap büyür. Peki aynı periyotta düşünelim. Soldan sağa doğru gittikçe çap küçülür. Onda nasıl aklımıza tutuyorduk? Kardan adamın havuç şeklindeki burnunu düşünelim, değil mi? Havuç böyle ucuna doğru gittikçe e, küçülen, daralan bir yapıya sahip olduğu için.
Şimdi burada bir A grubu metalleri var. Lityum, sodyum, potasyum. Hidroksitli bileşikleri var. O zaman sağdan sola doğru artacak ve yukarıdan aşağıya doğru artacak bazlık kuvveti. Birkaç zayıf baz örneğimiz var. Burada da kimlermiş bunlar? Gümüş hidroksit, demir hidroksit. Şimdi burada demir iki tane olduğu için artı iki değerlikli. Burada demir iki hidroksit, burada da demir üç hidroksit şeklinde okuyorduk bunları. Magnezyum hidroksit ve amonyak, bunlar da zayıf baz örneklerimiz. Ve bu kısımda anlatacağımız son bir kısım var. Bu da suyun otoiyonizasyonu. Yani otoiyonizasyon değil mi? Otobiyografi gibi düşünün. Otoiyonizasyon ne demek? Kendiliğinden e, iyonlaşması diyebiliriz. O zaman saf suyun e, iyonlaşması şeklinde düşünürsek eğer, e, şimdi ortamda su var. Burada e, yani saf su çok az da olsa iyonlarına ayrışıyor. Şimdi bu ayrışma denklemini burada e, gördüğümüzde iki mol su hidro, hidronyum ve hidroksit iyonları açığa çıkarıyor ama bunu tek bir mol suyla da gösterebiliriz. O zaman da hidrojen ve hidroksit iyonu olarak açığa çıkacak. Şimdi bu tepkime gördüğümüz gibi çift yönlü okla gösterilmiş. Yani denge tepkimesi. Biz denge tepkimeleri için denge sabiti yazabiliyorduk. Burada suyun denge tepkimesi olduğu için de suyun denge sabiti K su şeklinde gösteriyorum. Hidronyum çarpı hidroksit değil mi? İyonları aldım ama burada sıvı sıvı sıvıları, katıları ve e, e, yani sıvı ve katıları almıyorduk. Neyi alıyorduk? Suda çözülmüş ve gazları alıyorduk tepkimeyi hatırlarsanız. Ya da ne demiştik? Hidro, e, hidrojen çarpı hidroksit şeklinde de gösterebiliriz. Şimdi şuradan yola çıkalım. Hidronyumu karıştırmayalım. Bu daha e, kolay olacak soruları anlamamız için de. E, şimdi K suyun belirlenmiş bir değeri var. Nerede? yirmi beş santigrat derecede. Çünkü K değeri yani denge sabiti sıcaklıkla değişebilen bir şeydi değil mi? O yüzden saf suyun iyonlaşması da endotermik olduğu için sıcaklık arttıkça K su değeri de artacak. Bu yüzden de yirmi beş santigrat derecede belirlenmiş bir değer bir çarpı on üzeri eksi on dört. Hmm. Biz bu on dördü bir yerden tanıyoruz değil mi? Bu tesadüf değil. O zaman şimdi artık onu daha iyi oturtmuş olacağız. Yani hangi kavram bu? P H kavramı. P H ve P O H kavramları burada karşımıza çıkacak. Ee, şimdi asit ve baz çözeltilerindeki bu iyonların derişimleri çok küçük sayılar olduğu için daha kolay anlaşılır olması için P H ve P O H kavramları ortaya çıkarılmış. Yani şimdi bakıyorum üzerindeki değer on üzeri eksi on dört. Çok küçük bir değer değil mi düşündüğümüzde? Böyle bir iyonlaşma var.
Ee, tekrar gösterelim burada denge e, tepkimesini. Suyun denge tepkimesini yazdığımızda hidrojen çarpı hidroksit eşittir. Şimdi bunu x molar x molar dedik. Katsayıları bir bir olduğu için x çarpı x eşittir on üzeri eksi on dört ise x eşittir on üzeri eksi yedi molar. Yani burada hidrojen iyon derişimi de on üzeri eksi yedi, hidroksit iyon derişimi de on üzeri eksi yedi molar. Şimdi gelelim bunu pH'e çevirmeye. Biz pH'ı yazarken eksi logaritmasını alıyorduk değil mi? Herhangi bir sayının eksi logaritmasını almak demek. Şimdi burada logaritma on tabanında olduğu için biz de burada logaritma on tabanında on üzeri eksi yedinin hesaplanmasına bakalım. Başında eksi var. on üzeri eksi yedi üzerinde eksi var. Eksi ile eksi birbirine artı yapar ve yedi çıkar. Yani şurada pH yedi, aynı zamanda P O H da yedi. O zaman pH ve P O H'ın toplamı kaça eşit olacak? on dörde eşit olacak. Ne zaman? yirmi beş santigrat derecede. Çünkü ne dedik? Sıcaklık K değeri için önemli. K değerini değiştiren bir şey. Biz bu deneyi yirmi beş santigrat derecede gerçekleştiriyorsak o zaman tabloya baktığımızda neyi görüyoruz? E, asit baz değerini. Şurada tam yedi olduğunda pH ve P O H yedi olduğunda nötr. E, pH değeri, şimdi aslında skalayı şöyle düşünelim. pH değeri bir yedi arası asit, yedi on dört arası baz. O zaman P O H tam tersi olacak birbirini tamamlayabilmesi için değil mi? P O H'da da bir yedi arası baz, yedi on dört arası da asit diyebiliriz. Şimdilik bu kadar. Ee, yine tabii bunların hesaplamaları var. Bundan sonraki dersimizde de artık kuvvetli asit ve baz, e, pH, P O H hesaplamaları, zayıf asit baz, pH, P O H hesaplamalarıyla devam edeceğiz. Yine bir asit bazları ve denge konusunu tekrar ederseniz sizin için avantajlı olur. İyi çalışmalar diliyorum. Kanalımı takip eder ve videolarımı beğenirseniz devamı daha çabuk gelecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.